Fırat'tan Akdeniz'e vaat edilmiş topraklar, Yahudilerin Mesih beklentisi, Büyük İsrail Krallığı'nın kuruluşu, Netanyahu Orta Doğu'yu tahrif edilmiş Tevrat üzerinden din politikasıyla mı dizayn etmeye çalışıyor?
Kan dökeceksin. Nefes alan her şeyi öldüreceksin. Çoluk, çocuk, yaşlı kadın gözetmeyeceksin. Şimdi bu ifadelerin yer aldığı ve bu ifadelerle inanç adında buna izin verilen bir sistemde insanların neler yapabileceğini hayal bile edemeyiz.
Bu vaadin yorumları Siyonizmin doğuşu ve modern İsrail'in sınırlarının belirlenmesinde temel bir etken oldu. Önce Gazze, ardından Lübnan, şimdi de Suriye. Netanyahu Türkiye sınırlarında yer alan noktaları da mı istiyor?
Fırat Nehri'nden bahsediyor değil mi? Fırat'ın aşağı kısmı, Mezopotamya kısmı da e, vaat edilmiş toprakların içinde. Ataları olan Hazreti İbrahim'in ana yurdu e, Urfa ve Harran olmasından sebep orayı almak Kudüs'ten sonra alınması gereken en önemli yerlerden biri olarak kabul edilir.
Ve bin dokuz yüz doksan yılında Netanyahu ve Baş Haham arasındaki diyalog.
אזי תעשה מה שהוא ממהר ידיעתו.
עושים, עושים.
כנראה שאין מספיק, כי היום כבר שעות, כמה שעות בג'י ועדיין לא בא, לא תבוא. מתוך שמחה וטוב לבב.
Baş Haham'ın sözleri Netanyahu'yu nasıl yönlendirdi?
Orta Doğu, işte o bölgeler kan gövdeyi tabiri caizse götürmedikçe Mesih gelmeyecek. Mesih bir kurtarıcı olarak gelecek. Refahta gelmeyecek, güzelliklerin içinde gelmeyecek. Ona söylediği ortalığı karıştır, savaşları çoğalt. Netanyahu'ya söylemiş olduğu buydu. Netanyahu'nun da günümüzde yapmış olduğu o hahamın söyledikleriydi aslında.
Siyonizm inancının tarihi planları İsrail Devleti'nin kuruluşundan bu yana devam ediyor. Öyle ki İsrail bayrağında Davut Yıldızı ve Fırat'tan Nil'e çizgiler, yani vaat edilmiş toprakları simgeleyen gizli anlamlar var.
O aslında Davut Aleyhisselam'ın ve Süleyman Aleyhisselam'ın hem devlet hem de peygamberlik mührüdür. Bu simgenin üstünde ve altında olan çizgiler de Fırat Nehri ile Nil Nehri arasındaki olan toprakların tamamını simgeler. Yani bu iki kısımda olan toprakların tamamı bize vaat edilmiştir ve biz burayı alıp Büyük İsrail Krallığı'nı kuracağız demişlerdir.